Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Squad Busters videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber ne mi yapıyoruz? Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün sonunda ilk defa arkadaşlar, gerçekten ilk defa ilk ultimate karakterimizi yapacağız arkadaşlar. Evrimleştireceğiz. Yani ilk ultimate karakterimiz olacak bu videoda arkadaşlar. Hangi karakter olduğunu zaten gönderiyle atmıştım. Siz de biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bu arada Ramazan bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Umarım sevdiklerinizle güzel günler geçirirsiniz. O zaman videoya geçmeden önce isterseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. İsterseniz de kanalıma abone olmayıp videoma like atmayabilirsiniz. Sizin canınız sağ olsun. O zaman videomuza hemen geçelim. Bu arada Ultimate için bir like at yani, tamam mı? Neyse arkadaşlar, şimdi 6368 kupayız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Türkiye sıralamasında 33. sıradayız. Yani fazla biraz kasamadım ama arkadaşlar zaten sezon bitmesine bir gün 14 saat falan var. O yüzden yani 6368 kupada kalalım diye düşünüyorum zaten, aynen öyle. Sonra gelelim bu şu civciv etkinliğinde bu arada 1125 tane tavuğum varmış. Şunları hemen bir harcayayım arkadaşlar. 4x'leri alalım. Bayağı katlayıcım oldu arkadaşlar gerçekten. Yani öyle bir katlayıcım oldu ki var ya. Şöyle 3x'leri de alalım. Ama arkadaşlar harbi bu videoda öyle bir mutluyum çünkü sonunda ilk defa bir ultimate karakterim olacak artık. 25 tavuğum kalmış. Başka bir şey alamıyoruz. Bakalım katlayıcılarımıza. Oha. Arkadaşlar bu ne? Oğlum bu ne lan? Vallahi arkadaşlar bayağı katlayıcım var. Bayağı katlayacağım gerçekten. 10 numara oldu. Bu arada arkadaşlar videoyu dışarı çektiğim için kusura bakmayın. Size araba sesleri falan gelebilir. O yüzden tekrardan kusuruma bakmayın. Şimdi yıldız sandığımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İki sandık sonra ultra ve daha iyisini garantile diye bir sandığımız var ama arkadaşlar ultra garantiliyi açamayacağız. Sadece ultradan önceki sandığımızı açacağız. Bunu da açacağız. O zaman savaşçılara geliyoruz. O zaman arkadaşlar direkt geliyoruz buradan barbarımızı. Ama arkadaşlar harbiden çok uğraştım Barbar'ı ultimate yapmak için. Çünkü gerçekten çok güçlü bir karakter arkadaşlar ultimate hali. Sonunda artık ben de kullanabileceğim. Bir bebek elit barbarla birlikte takıma katılır. Bu çok iyi bir özellik. Geliyoruz buradan arkadaşlar. Önce şuradan yükseltiyoruz barbarımızı. Sonra buradan geliyoruz yükseltiyoruz. Ama arkadaşlar harbi oyun bana yıldız sandığından hiç ultimate vermedi. İnşallah yakın zamanda verir diye düşünüyorum. Çünkü artık bana da versin. Ben mi şanssızım? Vallahi anlayamadım gittim. Neyse şuradan devam ediyoruz ve buradan arkadaşlar geliyoruz, evrimleştiriye basıyoruz. Uf, Ultimate Barbar bir bebek elit barbarla birlikte takıma katılır ve evrimleştiriyoruz. 40 yıldız jetonumuz da geldi ve hayırlı uğurlu olsun. Oh oğlum ya. Vallahi arkadaşlar oğlum şu bildirimler lan bir geçsene bilirim. İlk ultimate'im hayırlı uğurlu olsun gerçekten. Oğlum ya vallahi on numara gözüküyor arkadaşlar. Ekran görüntüsünü de aldım. Oh be.
Vallahi 10 numara oldu arkadaşlar. Şuradaki yıldız sandığımızı da açalım hemen, bakalım ne çıkacak. Açıyoruz. Bakalım. 3 yıldız geliyor zaten. Bakalım ne verecek. Aa, Ender verdi lan. Domuz binici, aynen domuz binici zaten seçeceğiz. Güzel. Oğlum bu araba sesleri zaten bir susmuyor. Bak ne zaman dışarıda video çeksem arabalar hareket ediyor. Ultra Garanti arkadaşlar 193 yıldız sandığımız var. Yani az kalmış gibi bir şey işte. Onu da yakın zamanda inşallah açarım. İnşallah artık Ultimate çıkartır yıldız sandığından. Şu an zaten arkadaşlar Ultimate barbamızı yaptık. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Grey'imiz 5 arkadaşlar. Yolun yarısındayız. Colt işte 4. Domuz binici 4. Mike'ımız 3. Goblinler 3 arkadaşlar. Biraz böyle falan yakın. Zaten uzak zaten Okçu kraliçemiz var. O zaman arkadaşlar ben bir tane maç ekleyeceğim sonra. Siz de izlerseniz sizleri seviyorum arkadaşlar. Tekrardan tüm İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.